Yaz aylarının gelişiyle birlikte camiler çocuk sesleriyle şenlendi. Yaz Kur'an kurslarında çocuklar sadece dini bilgiler öğrenmiyor, sosyal etkinlikler de yapıyor. Ankara Oran'daki Abdülkerim Kuzu Camii yaz Kur'an kursundan miniklerin hem öğrenip hem de eğlendiği o güzel atmosferi ekrana getireceğiz. Abdülkerim Kuzu Camii İmam Hatibi Rasim Duran, cemaatin çok büyük sevgisini kazanmış çok kıymetli bir hocamız. Çocuklara da şimdi yüce dinimizi ve Kur'an-ı Kerim'i öğretiyor. Değerli Rasim Duran hocamıza biz de selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz.
Yaz Kur'an kursları bu yılda camilere neşe katıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın her yıl düzenlediği kurslara çocuklar yoğun ilgi gösteriyor.
Burayı çok seviyorum. Burası benim ikinci evim sayılır. Çok seviyorum yani.
Sabah buraya gelirken güzel hissediyorum.
En çok ne seviyorsun burada?
En çok burada namaz kılmayı seviyorum.
İnanın ben çocuklardan daha çok heyecanlıyım. Çünkü bu işi severek yapıyorum.
Burası Ankara Oran'daki Abdülkerim Kuzu Camii. Yaz Kur'an kurslarının devam ettiği binlerce camiden biri. Buraya gelen çocukların hem yüzü gülüyor hem de kalpleri Kur'an'la doluyor.
Hocam çok güzel biri. Camiyi de çok seviyorum. Burada Kur'an'ı öğrendim. Üç yıldır da buradayım. Sübhaneke'yi öğrendik.
Oku bakalım biraz.
Bismillahirrahmanirrahim. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddik ve la ilahe gayrük.
Bu iş gönül işidir. Severek geliyorlar. Saklambaç oynuyorlar. Tabii bunlar ben başlarında duruyorum. E işte gördüğünüz gibi futbol oynuyorlar.
Bir sürü arkadaşlar edindim. Benden büyük küçük bir sürü kişi var ama hepsiyle çok iyi anlaşıyorum. Hepsini de çok seviyorum.
Sadece yaz kurslarıyla sınırlı kalmasın. Buranın atmosferinden faydalanmalarını, teneffüs etmelerini istirham ediyorum.